Merhaba çocuklar. Ben Örümcek Adam. Bugün süper kahramanlarla birlikte akıllı ve afacanı alıp rampadan atlama yarışına katılacağız. Ama motosikletle katılacağız.
Amca ben de motosiklet kullanabilir miyim amca? Ben de kullanmak istiyorum motosiklet. Lütfen ben de kullanayım. Akıllı da arkada oturuyor. Bir güzel eğleniriz. Değil mi akıllı? Değil mi Şimşek abi? Ya bir cevap verin ya. Niye beni korumuyorsunuz ya? Allah Allah, küseceğim ha.
Afacan, bence sen en iyisi benle yarış. Daha güzel olur. Akıllı da benle yarışsın, daha tehlikesiz olur. Çünkü rampada motosiklet kullandığınız zaman siz oradan düşerseniz bir yerleriniz kırılır, incinirsiniz. Rampaya varıyoruz. Bakalım rampa neredeymiş? Ama çok tehlikeli bir yerde olacak. Baksana Afacan, hala burada birlikte motosiklet kullanmayı düşünüyor musun akıllıyla birlikte? Ne diyorsun?
Amca çok tehlikeliymiş ya. Oo, çok tehlikeliymiş. Biz en iyisi seninle yarışalım Şimşek Mcqueen abi. En güzeli o. Ah, vardık en sonunda. Burası çok tehlikeliymiş.
Evet çocuklar. Yarışma yerine vardık. Birazdan süper kahramanlar Afacan akıllı da olur. Burada geldiler. Hazır mısınız süper kahramanlar? Akıllı ve Afacan Şimşek Mcqueen ile yarışacak. Diğerleriniz motosiklet alabilir. Serbestsiniz arabalarınızı seçmekte. Hatta arabada kullanabilirsiniz ama motosiklet yarışı olsun bence. Çünkü motosiklet yarışı için toplandık. Haydi başlayalım o zaman.
Amca o zaman herkes gitsin arabalarını seçmek için. Ne dersin?
Tamam Afacan. O zaman süper kahramanları göndereceğim ama ilk önce dur bakalım. Aa, gidiyor musunuz? Aa, tamam o zaman. Ben de gidip rampayı kontrol edecektim. Sıkıntı yok. Gidebilirsiniz. Evet çocuklar. Evet çocuklar. Birazdan ben motosikletle yarışacağım. Şimşek Mcqueen ile yarışmayacağım tabii. Evet çocuklar. Şimşeği yerine alalım da. Şimdi Afacan yarıştığı zaman kolay olsun onlara. Burada durmasınlar. Çok tehlikeli. Şimşek, seni buraya park ediyorum. Görüşürüz Şimşek. Ben de motosikletimle gidip atlayayım. Çocuklar bayağı bekledi. Haydi çocuklar, bu kırmızı motorla yarışacağım. Örümcek Adam. Hazır yarışa. Haydi yarışalım. Evet çocuklar, aşağıya doğru atlıyorum. Evet, burada ilk defa motosikletle yarışıyorum. Çünkü burada motosiklet kullanmak çok zor. Olmaz. Geçtik burayı da. Devam ediyorum çocuklar.
Evet, ikinci atlama. Üçüncü daha doğrusu. Sonra bakalım. Dördüncü. 5 rampadan ve sonuncu rampa galiba, yetişebilecek miyim bakalım. Kayıt. Evet. Yetiştim. Çok güzel, devam ediyorum. Öteki rampaya doğru. Evet çocuklar. Son rampayı da geçtim mi? Hayır, yetişemedim son rampaya ama olsun. 5 rampanın 5'ini de geçtim. 6. rampada takıldım. Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Ben Örümcek Adam. Hemen buraya bırakıyorum motosikletimi. Bakalım öteki süper kahramanlar ne yapacak?
Arkadaşlar ben Batman. Yarasa adam, bu siyah motosikleti seçtim. Çok hızlı bir şekilde aşağı doğru atlıyorum. Birinci rampayı geçtim. İkinci rampayı da geçtim. Şu bakalım nasıl olacak. Evet çocuklar, üçüncü rampayı da geçtim. Çok heyecanlıyım. Dördü. Evet, dördü de gördük. Oo, takıldık. Buradan indirmemiz lazım aracı. Evet çocuklar. Bu da beşinci. Rampaya yetişemedik. Suya düşecek. Ay, kurtuldum. Evet çocuklar. Buradan kenardan çıkmam gerekiyor. Çünkü parkuru tamamlamak zorundayım. Tamamlamam gerekiyor. Öyle anlaştık. Polis aracı geçti. Sona doğru yaklaşıyorum. Evet çocuklar. Yarışı bitirdim. Tam bitiremesem de bir şekilde tamamladık. Kendinize iyi bakın. Batman'i desteklemeyi unutmayın. Merhaba çocuklar. Ben Hulk. Nasılsınız? Ben bu kırmızı motosikletle yarışacağım. Çok komik duruyordu ama ne yapalım. Çok büyüğüm ya ben bu motosiklet için. Bu beni taşıyamaz ki, ben ağırım. Hadi bakalım rampalarda nasıl bir yarış çıkaracağım. Devam ediyoruz çocuklar. Birinci rampadan atladık. İkinci rampaya da geçtik çocuklar. Evet çocuklar. Üçüncü rampaya da atlıyoruz. Dördüncü rampa. Çok iyi gidiyoruz. Beşinci rampa, bakalım yetişebilecek miyiz? Hadi başarabilir. Hayır. Suya daldık. Olamaz, motosikletten düştüm. Şunu alıp sona doğru varalım.
Evet çocuklar. Parkuru tamamlamak zorundayım. Bu polis aracı da burada gezip duruyor. Evet, parkuru tamamlamak için finish kısmına geldik. Daha doğrusu bitiş kısmına. Şuraya park etmem lazım. Görüşürüz çocuklar. Dostlarım, DeadPool takımı nasıl? Ben kendi motosikletlerimi getirdim. 5 tane bir de. Karar veremedim hangi rengi seçeyim. Sizce hangisini seçeyim?
Onun adı Afacan.
Sarıyı mı seçsem? Acaba diyorum. Hayır, kırmızı değil tabii ki. Çünkü benim elbiselerim renk. Evet çocuklar. Yarış başlıyor. Patinaj yapıyoruz. Evet, birincinden atladık çocuklar. İkinci rampaya da atladık. Çok kötü iniyoruz. Oo, ama iyi inişti. Ben düşeceğimi zannettim. Üçüncü rampaya yaklaşıyoruz.
Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin?
Evet çocuklar. Üçüncü rampayı da atladık. Dördüncü rampa. Ve son rampaya atladık. Bakalım geçebilecek miyiz? Hayır, yetişemiyoruz dostlarım. Oo, çok güzel. Rampaya atlayamasak daha çok hareket yaptık. Sudan geçebilecek miyiz? Hayır, suda takıldık kaldık. Burada biraz yüzeyim. Madem gelmişim serinleyeyim biraz. Evet çocuklar, biz yarışmayı burada noktalıyoruz. Diğer bir motosikleti aldım. Parkuru tamamlamak zorundayım çünkü örümceğe söz verdim. Yarışı sona kadar bitireceğim diye. Evet. Hızlanıyoruz. 5. rampaya geliyoruz. Haydi bakalım yetişebilecek miyiz? Oo, çok kötü. Dostum, lanet olsun. Suyun altında kaldık. Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Çocuklar, bugün Şimşek'le ben burada yarışacağız. Akıllı da biz de geliyor. Gidelim mi Şimşek abi? Akıllı atlasana, atla atla. Atla gidelim. Onlar motorla yarıştı, biz de böyle yarışırız. Evet çocuklar. Şimşek abiyle yarışıyoruz. Bakalım neler olacak. Haydi Şimşek abi, hızlan hızlan. Hızlan. Seni koca yaşlı bunak. Oo, çok yaşlanmışsın Şimşek abi. Baksana atlayamıyorsun bile. Sen yaşlandın, seni yaşlılar evine verelim ya. Çok yaşlandın sen. Sana orada iyi bakarlar. Oo. Ama Şimşek sen hiç yarışamıyorsun ki. Aa, çok komiksin.
Afacan, benimle dalga geçip durma. Ben yaşlanmadım. Sadece burası çok tehlikeli. Bir de çok kaygan. Baksana. Kontrol bile edemiyorum hiçbir şeyi.
Neyse arkadaşlar, bizim yarışmanın sonuna varana kadar Afacan Çocuk şarkısı gelsin o zaman.
Bunları saçar, çok da eğlenceli yaşar, onun adı Afacan'mış. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, ben buradayım. Güneş doğmadan Afacan kalkar uykudan, koşturur peşinden yorar, onun adı Afacan. Vakit dolmadan şekerleri sakla dolaba, bizimki bulursa hepsini yer, onun adı Afacan. Onun adı Afacan. Onun adı Afacan. Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Afacan çocuk, Afacan çocuk neredesin?
Ve Afacan sizlerin sevimlisi.
Buradayım, buradayım, buradayım.